Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa bir canlı video çekeceğim. Hatta kanalımdaki ilk videom. Umarım size faydalı olabilirim. Konumuz satranç. Satrancı seven, satranca sevdalı olan, uzun yıllardır oynayan bir insanım. Kendimce artık çözdükçe geliştirdiğim bazı yöntemler var. Hızlı çözebilmek adına. Çok zor sudokuları, yani oyunlarda ya da uygulamalarda expert seviyesine geçen sudokuları 15-20 dakika civarında sürelerle çözebilmek istiyorsanız bazı adımları sistematik şekilde uygulamanız gerekiyor. Ve çok fazla sudoku çözdüğüm için kendi kendime bu tarz kurallar oluşturdum, algoritma geliştirdim ve size bundan bahsetmek istiyorum. Daha öncesinde bazı sözlüklerde, ünlü sözlüklerde bundan bahsetmiştim. Bir de bu kanalda bahsetmek istiyorum. Şimdi Sudoku'da dediğim gibi bazı yöntemleri sırasıyla uygulamanız gerekiyor. Nedir bu yöntemler? Sırayla bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ilk yöntem nedir? İlk yöntem şudur. Sudoku'da bildiğiniz gibi her sayıdan 9'ar tane bulunur. 1'den de 9 tane, 2'den de 3'ten de 4'ten de 9'dan da. Hepsinden 9'ar tane bulunur. Sudoku'da ilk önemli olan şey şudur. İlk çözmenizdeki adım bir sayıdan başlayacaksınız. Örneğin 1. Tüm Sudoku'da ama tüm her yerde bir sayısını arayacaksınız. Yatay düzlemde de, dikey düzlemde de, küçük 3x3'lük karelerde de, hepsinde. Bunların hepsinde sadece bir sayısını arayacaksınız arkadaşlar. Bir sayısının normal sudoku'yu çözerken nasıl kesişimlere bakıyorsunuz? Sayıların kesişimine. Aynı şekilde bir sayısı 9 tane var. Bu sayıların birbirine kesişimine bakacaksınız. Nerelere bir gelebilecek buna bakacaksınız. Bir sayısı bitecek, 2'ye bakacaksınız. 2 sayısını bulamayacaksınız, 3'e bakacaksınız. 3 bitecek, bu şekilde gidecek 9'a kadar. 9 sayısını bulmaya çalışacaksınız. Bu işlemi birkaç kere tekrarlamanız gerekiyor. Zamanla sudoku çözdükçe bu konudaki hızınız artacaktır. Bu tekrarları daha rahat yapacaksınız ve bu sayının artışıyla beraber sudoku sürenizin fazlasıyla kısaldığını fark edeceksiniz. İlk adımımız bu. İkinci adıma geçelim. Bu şekilde devamlı denedik, denedik, denedik. Yatay, dikey ve 3'e 3'lük şeklinde devamlı denedik.
Şimdi kutucukları azalttık, azalttık, azalttık. Artık yeni bir yönteme geçme zamanımız geldi. Yeni yöntemimiz nedir? Yeni yöntemimiz şudur arkadaşlar. Yeni yöntemimiz şu. Şimdi bu yatay sıralarda, dikey sıralarda ve 3'e 3'lük küçük karelerde kaç tane sayı eksik olduğuna bakacağız. Kaç tane sayımız eksik? Örneğin bir yatay sırada 9 tane kare vardır her bir sırada. Bu 9 sırada diyelim bir sırada 5 tane sayı var, 4 tane boşluk var. Bir başka sırada 6 tane sayı var, 3 tane boşluk var. Sizin burada yapmanızı istediğim şey şu. Bu satırlarda, sütunlarda ve 3'e 3'lük karelerde en fazla dolu olan hangisi ise onu bulacaksınız. Örneğin az önce örnek verdiğim gibi bir yatayda diyelim 6 sayı var, bir yatayda 5 sayı varsa siz 6 sayı olan yataya bakacaksınız. Bu yatayda geriye kalan 3 tane sayı vardır boşlukta. Bu 3 tane sayının gelebilme ihtimallerini değerlendireceksiniz. Hangi sayılar gelebilir diye. Bunlara bakacaksınız. Bu şekilde tüm yatayları halledeceksiniz. En fazla sayı dolandan en az sayı dolana kadar dikeyleri halledeceksiniz. 3x3'lük küçük kareleri halledeceksiniz. Ama burada küçük bir ayrıntı var. O da şudur. 4 tane sayı varsa herhangi birinde, yani yatayda, dikeyde ya da 3'e 3'lükte 4 tane sayı varsa oraya hiç bulaşmayın derim. En az 5 tane sayı olmalı. En az 5 tane sayı olmazsa işimiz görmez. Bu aşamayı da hallettik. Sayılarımızı ayarladık. Olabilecek ihtimalleri yazdık o boşluklara. Eyvallah, çok güzel. Şimdi bu şu çok önemli bir şey. Bu şekilde karelerimizin birçoğunu doldurmuştuk ve ihtimalleri yazdık. İhtimalleri değerlendirdik. Şimdi üçüncü olarak tekrardan o tek tek sayıları buluyorduk ya, sadece 1, sadece 2, sadece 3. Bu işlemi tekrardan iki kere daha yapmanızı isteyeceğim. Çünkü bazı kareleri bu ihtimaller doldurarak, ikili, üçlü ihtimalleri doldurarak doldurduk. Ve şu da çok önemli. Az önce bahsettiğim şekilde o dedim ya size 4 tane boşluk varsa, 3 tane boşluk varsa buradaki boşlukları doldur. Onları şu şekilde dolduracağız. En fazla 2 tane sayı yazacağız arkadaşlar. 2 tane sayı olanları yazacağız. Örneğin bir tane boşluğu var. 3 tane sayı ihtimali var. Orayı boş verin. Orayı unutun. 2 tane ihtimal olanları yazacaksınız. Örneğin bir yatay sırada 4 tane boşluk var. Geriye kalan sayılar diyelim 1, 2, 3, 4 sayıları. Boşluğa sığabilecek sayılar. Diyelim 2 tane boşluğumuzda ihtimallere baktığımızda 2, 3, 2, 3 şeklinde oldu.
Geri kalan boşluklarımızda 1 ile 4 sayısının olacağı kesindir. Neden kesindir? Çünkü 2, 3, 2, 3 dolu ise birine 2 gelse diğerine 3 gelir. Diğerine 3 gelse diğerine 2 gelir. Dolayısıyla 2 ile 3'ün o sırada olduğu kesindir. Geri kalan iki karede de 1 ile 4'ün olduğu kesindir. Şimdi anlatabildiğimi düşünüyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Devamlı olarak ikili ihtimalleri yazacaksınız. İkili ihtimaller üzerinden analiz yapacağız. Ve bu ikili ihtimalleri şu şekilde, bahsettiğim şekilde değerlendireceğiz. Yani bu ikili ihtimallerin her birinde aynı olan ihtimaller var mı bakacağız. Yani 3'e 3'lük karede diyelim 4 tane boşluğumuz var. Bir tane 3'e 3'lük küçük karemizi ele alalım. Bu 4 boşluktan 2 tanesi diyelim 8, 9, 8, 9 yazıyor. İhtimaller dahilinde. Bu ne demek? Bu iki karede demek kesinlikle ikisinde 8 ve 9 sayısı var. Başka ihtimal yoktur. Dolayısıyla bu ne işimize yarayacaktır? Geri kalan iki tane boş karenin hangi sayılar kaldığını kesinlikle biliyor olacağız. Örneğin diyelim geriye de 1, 4 sayıları kalmış. Oralara da 1, 4, 1, 4 yazacaksınız ve böylelikle o karelerde o sayıların olduğu kesin olacaktır. Daha sonra bu doldurma işlemlerini gerçekleştirdikten sonra tekrardan başa döneceksiniz. Başa döndüğünüzde tekrardan bu birler, ikiler, üçler yöntemlerini deneyeceksiniz. Ve aynı şekilde sayı eşleşmelerine bakacaksınız. İşte 2, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 1, 4, 1, 4, 8, 9, 8, 9, işte 3, 4, 3, 4. Bu şekilde hep ikili ikili, üçlü üçlü eşleşmeleri değerlendireceksiniz. Bu değerlendirmelere göre sudokunuzu halledeceksiniz. Ve bir bakacaksınız ki sudokunuzda sadece 4 ya da 5 tane çok az sayıda kare boşluk kalmış. Bu boşlukları nasıl halledeceğiz peki? Bu boşlukları da ihtimalleri hesaplayarak halledeceğiz. Zaten çok zor bir sudokunuz yoksa elinizde bu boşlukların sayısı epey az olacaktır. Ondan az olacaktır. Bu konuda herhangi bir endişeniz olmasın. Eğer doğru adımları doğru bir şekilde izlediyseniz olacak şey budur. Burada not olarak şunu da söylemek istiyorum. Sevgili sudoku seven insanlar. Size verdiğim bir madde gerçekten çok önemli. Çok işinize yarayacak ikili belirli olan kareler, yani o 2, 2, 3, 3, 2, 3, 2, 3, 9, 8, 9, 8, 9 şeklinde verdiğim hani ikili ikili olan kareler çok işinize yarayacak. Nasıl yarayacak? Bir örnek vereceğim. Mesela örneğin diyelim iki tane aynı yatay sırada kareye 2, 3, 2, 3 geleceği belli. Ama hangisine 2, hangisine 3 haliyle belli değil. Buna üzülmeyeceksiniz. Niye üzülmeyeceksiniz? Bu iş sayesinde o iki sıra kesin dedim ya.
Örneğin bir başka kareye de 2 ile 4 yazmışsınız ihtimalleri değerlendirirken. Aynı sırada. Bu ne demektir? 2, 3, 2, 3 yazdığımıza göre 2 ve 4 yazan karedeki 2 iptaldir artık. Çünkü yukarıda 2'nin diğer kare sayısında 2'nin geleceği kesindir. Dolayısıyla 2, 4 yazan karede 2'yi siler, yerine 4 yazarsınız. Böylelikle karemiz ne oldu? O sütundaki 4 tane boşluğumuzun 2 tanesinde 2, 3, 2, 3, bir tanesinde 4 sayısı, bir tane boşluğa da geri kalan sayı neyse onu yazacaksınız. Ne oldu? Bir anda 2 tane sayımız da ortaya çıktı. Ne oldu? 2 tane ihtimal geri kalan iki sayının çıkmasına yardımcı oldu. İşte bu şekilde ilerleyeceksiniz. Umarım anlatabilmişimdir, yardımcı olabilmişimdir. Yardımcı olamadıysam da yorumlarda sorularınızı beklerim. Umarım güzel bir yayın olmuştur. Açıkçası ben de ilk defa yayın yapıyorum. Beğeneceğinizi de umuyorum. Şimdiden katkılarınız olursa, güzel yorumlar olursa teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim ya da iyi günler dilerim sevgili sudoku severler.